Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Dünyanın her tarafında olduğu gibi şu an Türkiye'de Çanakkale Boğazı'ndayız. Sizinle beraber dünya gezilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince iş arayan arkadaşlara, staj arayan arkadaşlara aynı şekilde yardımcı olacağız. Telefonlarımızın çekmediği zamanlarda karadan herhangi bir verici istasyonundan uzak olduğumuz zaman hattımız olsa da internetimiz çekmiyor. Türk hattını çıkarmış oluyoruz arkadaşlar o arada. O yüzden Çanakkale'ye geçtikten sonra İspanyol hattımı takacağım. Yüklemesini Türkiye'de yaptım. Hattı açtım, denedim. Hat çalışır durumda. Aylık tarif olduğu için arkadaşlar daha büyük avantaj sağlıyor. Türk hatları günlük ya da haftalık tarifeler var. Bayağı pahalıya geliyor. Aylık olanlar da var ama internetleri az. O yüzden İspanyol hattında on euroya on iki gigabayt roaming, üç yüz dakika Türkiye görüşme var. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı aynı hızla tam gazla devam ediyor arkadaşlar. Birlikte dünyayı gezeceğiz. Makine güverte eğitimlerimiz aynı şekilde devam edecek. Yeni arkadaşlarla tanışacağız. Size de tanıştıracağız onları inşallah. Yurt dışında da yeni arkadaşlarımız olur. Onları da tanıştırırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.